1 milyon 100 bin ağaçtan 45 bin ton elma rekoltesi bekleniyor. Kahramanmaraş ekonomisine büyük katkı sağlayan ve Türkiye'nin önemli elma üretim merkezlerinden biri olan Göksun'da elma hasadı başladı.
Burayı alacağız yani.
İlçenin önemli üretim merkezlerinden biri olan Çardak Mahallesi elma üretiminde yapılan yatırımlarla dikkat çekiyor. Göksun ilçesi Çardak Mahallesi'nde göz doktoru Uğur Toka'nın girişimleriyle 320 dönüm arazi üzerine kurulan 65 bin elma ağacı dikimi yapılarak yılda 350 bin ton birinci kalite elma hasadı yapılıyor.
Girdiğimizden falan bahsettim. Mahallemiz yıllardır, yaklaşık 50 yıldır elma üretimiyle ön plana çıkıyor. İlimize de büyük katkı sağlar. Yaklaşık yıllık rekolte 40 bin tonu düşmez. Türkiye'de de elma üretiminde mevsim olarak, iklim olarak en ön sırada yer alır. Buradaki en önemli özellik yazın havanın kuru olması, bir yayla havasında olması bölgemizin.
Ayrıca Doktor Uğur Toka tarafından Göksun'un Çardak Mahallesi'ne 2400 ton kapasiteli günümüz şartlarında modern soğuk hava tesisi yapıldı.
Elmamızın biraz erken yetişmesi nedeniyle de hasadımızı başlattık. Yaklaşık 3 gündür hasat yapıyoruz. Elmalarımızı topluyoruz. Aynı gün toplanan elma birkaç saat içerisinde de soğuk hava depomuzda koruma altına alıyoruz. Orada tabii ki satış için artık tüccar beklemek istiyoruz.
Göksun ilçe genelinde yaklaşık 1 milyon 100 bin elma ağacından 45 bin ton elma rekoltesi bekleniyor.
Elmaların tam rengini almasını, zaten görüldüğü gibi yaklaşık siyaha yakın bir renk oluşmasını sağlar. Ürünlerimiz yıllardır genellikle yurt dışına gider. Ülke içindeki pazarlardan mevcut elma üretilen illerden daha yüksek fiyata satılır. Avrupa'ya, Arap ülkelerine her yıl elma ihraç edilir. Alıcılar genellikle yurt içinden ve yurt dışından gelen tüccarlardır.
Aksu TV Çardak Mahallesi'nde gerçekleştirilen elma hasadını yerinde görüntüledi.
Bahçemizdeki elma ağaçlarımız 5 yaşında. Cinsi de Red Chief ve Scarlet Super olarak tercih ettik. Bu bölgeye ilk gelen ürün çok fazla büyümediği gibi ürün şekillerde de görüldüğü gibi fidan küçük bile olsa verimi yüksek. Bunların yaklaşık biz ağaç başına beklentimizde 20 ile 40 kilo aralığında bu yıl yaklaşık olarak ilk verimi almaya başladık.